Bir nefesle bedenini ve zihnini dengelemek ister misin? Bu nefes tekniğiyle hem merkezi ve parasempatik, sempatik sinir sistemlerimiz dengelenecek, hem eril dişil enerjimiz dengelenecek, hem beynimizin sağ ve sol lobu dengelenecek, hem alma verme dengemiz dengelenecek, hem de güneş ve ay enerjisi dengelenmiş olacak ve daha birçok faydası var bu nefes tekniğinin. Mutlaka kaydedin ve yakınlarınıza da gönderin. Her gün en az bir kere uygulamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Açıklama kısmına da bakın, gerekli açıklamaları gönderinin altında da paylaşacağım. Şimdi haydi beraber uygulayalım, dengelenelim. İki parmağımızı kullanacağız. Burnumuzun bir deliğini kapatalım. Buradan alalım. Bunu kapatalım. Buradan verelim. Verdiğimiz yerden alalım. Kapatalım. Bu taraftan verelim. Aynı yerden alalım. Kapatalım. Tekrar verelim. Her seferinde daha derin ve daha yavaş. Aynı yerden alalım. Kapatalım. Diğer taraftan verelim. Aynı yerden alalım. Kapatalım. Diğer taraftan verelim. Aynı yerden alalım. Kapatalım. Diğer taraftan verelim. Bitirirken iki elimizi indirelim. İki burnumuzdan alalım nefes. Ağzımızdan verelim. Tekrar burundan verelim. Şifa olsun. Çok etkili bir nefes tekniğidir. Mutlaka hayatınıza dahil edip günde bir kere uygulamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Dikkat etmeniz gereken şeyler: uzanarak yapın ve nefesi karnınıza gönderin. Yani diyafram nefesi almaya özen gösterin. Elinizi şöyle kasık bölgesine koyarsanız daha rahat olur. Ve her seferinde daha derin nefesin yolunu izleyerek giriş ve çıkışını ve verdiğimiz ve aldığımız hız da aynı olmalı. Yani yavaş yavaş alıp püf diye birden vermeyin. Yavaş yavaş alıp yavaş yavaş verin. Bir süre sonra zaten dünyayla bağlantınız kesiliyor. Çalışmayı bitirdiğinizde başınız dönebilir. Bu çok normal. Çünkü gitmeyen yerlere oksijen gittiği için baş dönmesi yapabilir. Bunun dışında gerekli açıklamaları gönderi altına da yazacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mucize günler.